Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evde huzursuzluk, sorun, problem ve bu tür şeylerin önüne geçmek için olan bir işlemdir. Bu işlem yine her zamanki gibi 61 ayet dediğimiz ayetin farklı ayetleriyle yazılmaktadır. Ve bu işlem İbranice olarak yazılır. Ev içinde 20-25 gün içinde etkilerini gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı evinize yakın bir yere toprağa gömün. Aradan bir ay geçtikten sonra aile içinde huzuru, sorunsuzluğu, her şeyi göreceksinizdir. Kısa süre içinde etkilerini görmeye başlarsınız. Ve ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, profesyonelce yardım almak isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem geri getirme işlemi. Kendinize geri gelmesini istediğiniz kişiyi nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 günlük bir süreçte kişi size geri gelecektir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Bunu yazdıktan sonra ikinizin evin etrafında herhangi bir yere toprağa gömün. 20 günlük süreçte kişiyle aranız düzelir. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın. Bu şekilde yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, özel konularla ilgilenmemi isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.